Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 15 Eylül Cuma. Tüm yurtta yine az bulutlu bir hava görülecek. Hava sıcaklıklarında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Şimdi haberler. Madımak katliamına ilişkin, firari 3 sanığın yargılandığı son davada, mahkeme heyeti, davanın düşmesine karar verdi. Firari sanıkların, ağırlaştırılmış müebbet hapis istemiyle yargılandığı davada savcı, 30 yıllık zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle, davanın düşürülmesini talep etmişti. Firari sanıkların, Almanya'daki adreslerinin bilindiğini söyleyen avukatlar, Almanya'nın tüm iade taleplerini reddettiğini belirtti. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği avukatlarından Ali Yılmaz, sanıklar hakkında kaçaklık kararı verildiğini ve bu sebeple davada zaman aşımı işlemeyeceği görüşünde. Davanın 30 yıllık avukatı Sarıhan, cezası kesinleşmiş 9 sanığın, halen yurt dışında bulunduğunu, cezalarının infazı için henüz zaman aşımı olmadığını anlattı. Halen en az 30 sanığın, anayasal düzeni değiştirme suçundan hükümlü olması gerektiğini belirten avukatlar, kaçının cezaevinde olduğunun bilinmediğini söylüyor. Katliamın asli faillerinden Hayrettin Gül'ün kalan cezası, hastalık gerekçesiyle geçen hafta kaldırılmıştı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, bugün tutum belgesini açıklayacak Özgür Özel'in, partinin genel başkanlığı için adaylığını ilan edeceğini söyledi. Bir adayın daha başvuru yaptığını aktaran Kılıçdaroğlu, yerel seçimde, tüm illerde aday gösterecek İYİ Parti'nin kararı için, saygı duyacağız, dedi. Kurultay için başvuru yapan adayın, CHP İlke ve Demokrasi Hareketi kurucusu, Profesör Doktor Örsan Öymen olması bekleniyor. Türkiye'deki şirketlerin karlarındaki artış, 2022'de %423 olarak belirlendi. Firmaların karlılık oranları, son 14 yılın en yüksek seviyesini gördü. Aynı dönemde net satışlar ise, %112 oranında artış gösterdi. Kredi ve banka kartı ile yapılan harcamalar, Eylül ayının ilk haftasında 191 milyar lira ile rekor kırdı. Bu, yıllık bazda %51'lik bir artışa işaret ediyor. Geçen yılın aynı dönemindeki kartlı harcamalar 79,7 milyar lira olarak belirlenmişti. Özellikle, okulların açılmasıyla, kartlı harcamaların artış gösterdiği gözlemleniyor. Motorine yapılan zammın ardından, benzinin litre fiyatı da zamlandı. Buna göre, litre fiyatına 1,65 lira zam gelen benzin, ortalama 38,52 lira seviyesine yükseldi. Seçimlerden önce benzinin litre fiyatı 19,81 lira, motorinin litre fiyatı ise 18,59 lira seviyelerindeydi. Bu, her iki akaryakıt türüne de seçimlerden bu yana %100 zam geldiğini gösteriyor. Vergi uzmanı Ozan Bingöl, akaryakıttan alınan verginin, son 2 yılda %700 oranında arttığına vurgu yaptı.
Avrupa Parlamentosu, İspanyol raportör Nacho Sanchez Amor tarafından hazırlanan, 2022 Türkiye başlıklı raporu kabul etti. Buna göre, köklü bir rota değişikliği olmadığı takdirde, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılım süreci devam etmeyecek. Dışişleri Bakanlığı, raporun, Türkiye karşıtı çevrelerin dezenformasyonuna dayalı, haksız itham ve önyargılarla dolu olduğunu savunuyor. İspanya'nın başkenti Madrid'deki bir soygunun ardından, olay yerinden canlı yayın yapan Isa Balado isimli bir televizyon muhabirinin kalçasına dokunan bir erkek, cinsel taciz şüphesiyle gözaltına alındı. İspanya Çalışma Bakanı Yolanda Diaz, olayın cezasız kalmaması gerektiğini vurguladı ve şöyle dedi. Gazetecilerin bu tür cinsel saldırılara maruz kalmasının nedeni, erkek egemenliğidir. Saldırganlar, kameraların önünde bile pişmanlık göstermiyorlar. Daha fazlası için kapsül.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.